Bu neymiş lan? IS Varex yazmış abi. Bu ne? 24.000. Güzel araba, temiz araba. Alıyor. Temiz araba, bir çalıştırayım bakayım. Takıyorum bire.
Çok güzel sesi var hocam. Çok güzel.
Ben bunu bir ustaya götüreyim, bir şey var mı ekspertize?
Gerçekten çok güzel.
Harbi Varex'in hakkını veriyor bak. Takamadım ki.
Sağ olasın.
Tebrik ediyoruz seni. Bol şans diliyoruz. Ve alkışlarınızla Oğuzhan Koç'un takımından Mehmet geliyor.
Acaba nasıl olacak araba? Ha, ikiye bir çektim, sardı. Acaba kaç tarafı orijinal? Bekliyoruz. Bakak. Ne kadar şey. Efendim. Full mü orijinal? Tamam. Araba full orijinal çıktı. Bir çalıştırayım. Yazılım da atılır buna bir. 190 beygir dediler ama. Hop. Ben bunu bir Mahmut Usta'ya götüreyim. Bir yazılım mazılım bir şey yapsın. Bu arabanın orijinali o. Kaç beygir? 90 beygir falan. Çocuk bunu yüklemiş, iyi yüklemiş. İyi fiyat bir de 190 beygir bir arabaya göre. Aslında bayağı iyi bir fiyat çünkü BMW 520 kasa 160 beygir mi 140 mı?
Mehmet.
Arkadaşlar
Mehmetciğim tebrik ederim. Kübra seni de tebrik ederim.
Bir yazılım mazılım bir şey yapsın.
Yine iki farklı tür, yine seyircinin işi.
Acaba yapmış mı arabayı?
Olur olur, o kadar olur. Hiç sıkıntı yok. Merak ediyorum. Hakkınızda hayırlısı olsun. Şahanesiniz ikiniz de.
Evet arkadaşlar, bol şans diliyorum ikinize de.
Bakayım bir. Sesinden belli oluyor. Bu araba harbi güzel oluyor.
Kübra %25'e ulaştı. Mehmet de
Ben şimdi gideyim bunu plakalı çıkartayım.
Mehmet de %5. Devam ediyoruz. Bir çeyrek birlikte.
Az önce gittiğimiz dükkan hem ekspertiz hem plaka çıkartma.
Kübra %40'a ulaştı. Mehmet de %40'a ulaştı. Kübra %45.
Oğlum oyun çok kasıyor, neyse. Al işte, boşta unuttum.
Her ikisi de eşit geliyorlar.
60'la girmişiz lan radara.
Kazanan belli olacak.
Bizim diğer plakacı ustaya gidelim.
Çeyrek finalde görecek isim Kübra mı? Mehmet mi?
Tamam. Lan vitese girmiyor bu arabada. Bıraktım ben şu arabayı şöyle.
Evet, Kübra için soruyorum.
Lan!
Star hakkınızı kullanmak ister misiniz?
Gidiyordu vallahi araba. Ben şurada çay mı içeyim, bir şey yapayım. Araba inşallah olacak ya. Olmuş mu? Tamam geliyorum ya. 2 saat oldu vallahi de ya. Oo tamam. Tam istediğim plak. Gidiyoruz. Acaba İbre kaç gösteriyor? Nasıl gidiyoruz vallahi ya. Allah! Çek şu efendi.
Ah, ne oluyor?
Lütfen ona zarar verme.
Allah Allah. Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. Part 2 bir sonraki yani yarın gelebilir. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay.